Sen bir ceylan olsan, ben de bir avcı. Avlasam çöllerde saz ile seni, bulunmaz dermanı, yoktur ilacı. Vursam yaralasam söz ile seni. Diley, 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 söz ile seni. Diley, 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 söz ile seni. Vurulmaz sevdiğim güzelim değil, bağlanma karayı alları değil. Ben bir çoban olsam, sen de bir koyun. Seslesem eldiven tuz ile seni. Diley, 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 tuz ile seni. Diley, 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 tuz ile seni. Veysel der ismini koymam dilimden, ayrı düştüm vatanımdan elimden. Kuş olsun da kurtulmazdın elimden. Eğer görsem idi gözüyle seni. Diley, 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 gözüyle seni. Diley, Diley diley gözüyle seni. Diley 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 gözüyle seni. Teşekkür ediyorum. Efendim, e, gelinleri Üget Eyüboğlu, Eyüboğlu ailesinin gelinleri anlattı bize. Dedi ki yıllar sonra köy enstitüleri kapandıktan sonra her on yedi Nisanlarda İstanbul'da Mualla Eyüboğlu'nun evinde toplandıklarında Ruhi Su'yla Mualla Eyüboğlu bu Aşık Veysel'den öğrendikleri türküyü böyle karşılıklı oturur söylerlermiş bir manidar manidar. Onlar diyor ilk hepsi söylerdi de ikisi bir başka böyle göz göze söylerdi bu türküyü diye anlatmıştı bize. Efendim bir de bu hikayeyi de bildiğinizi eminim bildiğinizden.